Manisa'da yangın çıkartan orospu çocukları Suriyeli çıktı. Ben sinirden her yerimi yumrukluyorum. Allah'ım çıldıracağım, ne yapacağımı bilmiyorum. Gözünü seven bir taktik ver, duramıyorum yerimde. Bir şey soracağım. Yani bu bir terör eylemi mi olarak çıktı? Yoksa arkadaşlar küfür yok. Sakin. O dalgaya bulaşmaya başlarsak durdurulamayız. Sakin. Sinirleniyorsunuz, sinirlisiniz, eyvallah. Terör eylemi olarak mı çıktı yoksa amına koyayım nargile falan içiliyordu, yangın mı çıktı? Ben biraz racizm mi yaptım yanlışlıkla? Belki. Yok, yapmadım ya. Devam. PKK mı sahiplendi? Oğlum salak lan bunlar. Ya vallahi salak ya. Hani bunlar kendilerini yok milleti özgürleştirme, işte Kürt halkının sözcüsüyüz, özgürleştiricisiyiz, bilmem neyiz diye lanse ediyorlar. Ama hiçbir şeyle alakası olmayan bir doğa düzenini devlete zarar vermek için yakıyorlar. Yani o zaman sen safi bir terör örgütüsün amına koyayım, anladın mı? İddia ettiğin şeyin yakınından bile geçmiyorsun. Bizim için tabii ki safi bir terör örgütüler de hani akıllarını çelmeye çalışan adamların aklı nasıl çeliniyor ki amına koyayım? Yani nasıl doğru olabilir oğlum orman yakmak? Gerçek bir terörizm ya. Amına koduklarım. Dur bakalım çıkar şimdi. Etraf ya bu yangın bugün mü başladı, dün mü başladı chat? Ya da birkaç gündür falan mı devam ediyor? Henüz resmi bir açıklama olmadı. Kimse de üstlenmedi. Bilgi kirliliği olmasın. Yok abi, bunu PKK üstlenmez arkadaşlar ya bence. Yapmış olsalar bile üstlenmezler bence abi. Bu çünkü hakikaten bu bahsettiğim <coughs> aklı çelinmeye çalışılan tayfanın aklını çeldirtmez yani. <coughs> Dün mü çıktı? Soruşturma başlatıldı. Ya abi bilmiyorum ya hani beni en çok da kuraklık korkutuyor bu arada. O da başlamış Türkiye'de bayağı. En son bir 2008-2007 civarı gibi böyle bir durum olmuştu. Özellikle Ankara'da olmuştu. Hatırlıyorum ben, herkes su falan stokluyordu evine. Yani Allah'ım sonumuz mu geliyor? Ne oluyor artık? Hiçbir fikrim yok ya. Sikiyim. Sonumuz gelse de kas yapacağız ya. Ben bu politikaya geçiyorum arkadaşlar. Ben bu politikaya geçiyorum. Sonumuz gelse de kas yapacağız abi. Uzaylı muzaylı da geliyor zaten ha. Kuraklık, uzaylı, yangın.
La Alim. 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 Alim gelmiş lan, bir selam verin. Pepe. Vaziyet alın baylar, karışacak burası şimdi. Vaziyet alın abi. Vaziyet alın amına koyayım. <laughs> Reddit check. Reddit check yerine drip check şiş. Allahu Ekber. Yapalım abi Reddit check. Let's go.